Mavi. Diyorum ki bir çocuğumuz olsa keşke. Kız olsun ama. Sana benzesin.
Benden bir tane daha olmasına katlanabilecek misin peki?
Niye ki? Biz seninle güzel anlaşıyoruz. Gerçi biraz inatçısın, laf falan dinlemiyorsun ama.
Başka? Maşallah amma şikayetçiymişsin benden ya. 2 dakikada bütün kusurlarımı saydın.
Ya herkesin kusuru var canım. Ben seni olduğun gibi seviyorum.
Yok yok. Huyu suyu sana benzesin. Böyle anlayışlı, arabulucu, sakin bir kız olsun.
Yeter ki olsun da.
Ben de kaptırdım gidiyorum. Sen de çaktırmadan beni bebek muhabbetine soktun Ali Bey. Tebrikler yani.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol.